Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer yani Berk Karataş. Bugün sizlerle birlikte GMOD sunucusuna kaos yaratıyoruz. O zaman iyi seyirler.
Ulaş neymiş? Orospu çocuğuymuş.
Kaos. Bak üste çıktım, etrafı tarıyorum amına koyayım.
Kaos da. Harbi kaos ama.
Saat kulesi.
Çek tulumbayı.
Kastamonu Saat Kulesi'ni tarıyorum amına koyayım.
Saat kulesinde niye sıkıyorlar?
<laughs> Oo! Çek çek çek. Baba yan veriyor.
Çek çek.
Ah, ah kırmızı çekyat. Çekyata oturdum dur. Oğlum yine başlıyor, yine başlıyor. <laughs> Işıkları kapatın, mum söndü. Kim kime girdi şimdi?
Mutant oldu.
Herkes birbirine girdi valla.
Kimin eli kimin cebinde belli değil ama.
Aynı yerde beş kişi oturuyor.
Mutant olduk valla.
Oh. Arkada bak birisinin eti kemiği çıkmış, kuru kafa olmuş. Artık nasıl bir şey yaşandıysa burada.
Aa çekyat aldı gitti.
Aa çekyat uçuyor lan.
Çekyat.
Lan çekyat uçuyor.
Uçan çekyat.
Harbi uçan çekyat oldu.
Uçan çekyat.
Lan Berk abi kaçırıyorlar, yakalayın.
Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun, serverda mısın?
Ha serverdayız, gel gel.
Berk abi.
Geldim geldim. Oğlum nereye getirdiniz lan beni? iki dakika Discord çöktüydü.
Abi sizi... Aa istiyor seni.
Aa aa.
Tamponu kurtar, tamponu, tamponu kurtar.
Yarrağı yedi, kaç. Kaç. Kaç.
Kaçın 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 kaçın.
Polisten kaçın. Sosis ve salam.
Kaçıver, kaç, kaçıverin.
Binin binin binin.
Kaçın.
Ya helal, selamun aleyküm.
Ya aleyküm selam ya, hoş geldin ya. Vay.
Vay aleyküm.
Vay.
Ya çayınız var mıdır ya?
Ya valla kırmızı ya, hala hala. Valla pembe helikopter gelmiştir, atla. Eee kaçır bizi ya. Black Man hoş geldin. Intosman sen de hoş geldin.
Gidiyoruz.
Aleykümselam Shadow. Aa! Allahu Ekber.
Soğuk su ekmeği çıkmış.
Aa! Soğuk soğuk su altın gelmiş. Dur ekmek yiyorum. Hacı bana şuradan bir dörtlü ekmek ver.
Kıllı kebap salonuna hoş geldin.
Oh nom nom nom.
Al abi al.
Ulan kıllı kebap salonu.
Oh.
Berk neredesin?
Gökhan neredesin?
Abi ne oluyor? Çok ses var.
Gökhan çok kargaşa burası, gel.
Kıllı kebap salonu.
Kastamonu Saat Kulesi'nden alsana beni.
Hoş geldin.
Ney?
Kastamonu Saat Kulesi'nden al beni.
Dur geliyorum, arabayla alacağım seni, dur. Gökhan neredesin?
Yiğitlerli sen misin?
Aynen.
Gökhan abi
Abi direksiyon benmişim.
Lan
Gökhan neredesin?
Dönüyorum, F P S bir anda ağlamaya başlıyor.
İbrahim Tatlıses var burada.
İbrahim Tatlıses var burada bak.
Şu an benim F P S'im dört.
Heh buldum seni, tamam.
Benim F P S'im kırk.
Ulaş neymiş?
Ulaş orospu çocuğuymuş.
Ulaş neymiş?
Oğlum bu Borat lan.
Aaaa!
<laughs> Biri sakso çekiyor arkadan.
Abi beni çek abi, abi çek. Çek abi çek çek.
Ee bugün ne yapıyoruz burada?
Bugün randomuz Gökhan.
Aa, sıfır numara.
Bugün randomuz. Tüm herkes server'a girdik. Herkes de GMOD oynayak dedi bugün.
GMOD T R.
Oğlum Gökhan abi.
Aa! Aleykümselam Necromancer hoş geldin. Ne? Amına koy. Amına koyayım oha.
Anlayamıyorum öyle
Ta anasına amına uçtum.
Berk abi.
Fakat dur kaçıyorum.
Gökhan İbrahim Tatlıses'e seni almaya geliyoruz. Neredesin?
Lan dur.
Aa tırcı tırcı.
Kaçıyorum. O siktir, neler var lan bu gelişmiş.
Yapacağım. Ben orospu çocuğuyum.
Ne oldu lan?
Sikim.
Kalem girdi.
Duydun mu Gökhan?
Duydum duydum. Peşinden bıçakladı.
Ah. Güven terminale geldim dur.
Allah
Bilgisayarda porno izleyeceğim.
Ah.
Berk Ulaş neymiş?
Ulaş orospu çocuğuymuş.
Ulaş orospu çocuğuymuş. Yemek hazır.
Uyan artık. Lan terminalde otobüs kalktı. Nereye gidiyoruz? Kastamonu'ya mı gidiyoruz? Kavraman lazım. Sen de kavrayamamışsın.
Lan.
Sikim çok güzel. Safkan kaos var amına koyayım. Of.
Aa lan Berk abi kaçıyor.
Lan çok hızlı.
Hocam ya.
Aa, Baskına geldik Berk abi.
Gel bakayım gel. Merkezde inecek varmış.
Arkasına gidiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda yirmi bir kişi serverdayız. Ee, tüm herkes burada.
Abi gel lan buraya.
iki dakika Discord'daki etkinlikle birlikte sunucuya toplandık. Kastamonu
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Ben kavrayamamışım ya.
Senin kavraman lazım. Daha kavrayamamışsın.
Ben kavrayamıyorum.
Beyler ben sahte Deathflow'um.
Aa H G S'ye geldim. Kantara geldim dur. Kavramam lazım.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Ben arabanın içindeyim Kürdiş.
Vela heval neredesin ya?
Sen kimsin kardeşim ya?
Lan bu kapı niye açılmıyor? H G S'yi kendim açıyorum amına koyayım.
Kavraman lazım.
Ya ayran al iç.
Dur lan dur. H G S'yi
H G S'yi kendim açtım amına koyayım dur.
Dur geldim.
Sür sür sür. Me Mehmet sür bas gaza.
Çekiyor mu?
Abi gitmiyor araba abi abi.
Mehmet bas gaza bas. Arkadaşlar server'a katılmak isteyenler e, hemen konsolu açıp şu I P yazabilir. Bu I P aynı zamanda bizim Discord sunucumuzda sohbet kısmına yazdık. <laughs> Aşağı düştüm. Amına koyayım devriye arabası suya düştü.
Aa!
Ah.
Neredesin?
Berk Doğanay şalgam getiriyorum sana.
Patlatsın ya.
Gökhan şalgamı getir. Bu ne lan? Oğlum seni kaç defa keseceğim. Gökhan nerede? Bir kafama oturdu benim.
Ah gel.
Gökhan neredesin?
Ben de geldim.
Aa şalgam var lan.
Bu göt erit bu göt eriten H F X.
İşte şalgam içtim ama elli canım arttı.
Ayran da istiyor musun?
Öldüm amına koyayım.
Aa öldü. Aa.
Lan
Aa siktir. Et, et hoşmuş var amına koyayım.
oğlum oğlum şalgam asit çık.
Oğlum seni kaçırırlar mı yine ya? Bir sabit.
Aa, aa şan şu an
Berk abi sizin.
Geliyor.
Aa.
Oo Furkan. Hoş geldin Furkan Çolak.
Berk dur dur sen karnın acıktı bekle.
Gökhan yemek ver bize. Sucuklu yumurta var burada.
Bu Berk abi değil mi?
Aa, neredesin sen? Aa, aa,
Ulan ben model değiştirdim.
aa. Aa, yiyorum.
Berk abi virüs modunu denesene biraz. Virüs modunda yapıyoruz ya.
Abi Gökhan deyip ölüyordunuz ya. Onu hatırlıyorum ya.
Aa, neredeyim ben? Burası neresi? O ne öyle? Biri araba sürüyor.
Abi video çek beni, video video.
Gel bakayım neredesin?
Berk abi virüs modu çok güzel yalnız var ya.
Aa tekel var lan burada. Has siktir.
Tekel bayi var oğlum burada.
Lan Türkçe tekel lan bu, Recep İvedik beş yazıyor. Vay amına koyayım.
Cem Yılmaz söyle var burada.
Ananı sikeyim.
Lan
Hacı.
Çek tulumbayı.
tekeli mi yedim ben ha?
Bir dakika, ee,
Kanka tezgahın içinde bir tane parlament var. Üzerinde ne yazıyor baksana.
Sen bana
Nerede? Dur dur parlamente bakacağım.
İçeri gir içeri.
İçeri mi gireyim?
Yapıyoruz.
Ha, içeri gir parlamentin üzerine oku.
Parlament nerede? Ananı sikeyim, sigara içmek rahatlatır yazıyor sigarada.
Berk abi gelir misin?
Abi kaza yaptı adam.
Ah, ah sesi aç. Sesi aç. Sesi kolu camdan çıkart. Oo. <laughs> Tam otuz bir kişi izliyor aynen.
Hacı benim beyin beyin hiçbir şey kalmadı.
Abi çok eğlenceli.
Abi gelip bize diyormuş ki kaza rendesi nerede? Lan!
<laughs> Öldüm ama. Kim H D yatak. H D yatağa yattım amına koyayım.
Ama gelsene.
Oğlum.
Yatağa at Demir, grup yapacağız.
Red Tube, Red Tube'ye yayınlayacağım ben bunu abi.
Ah, gel.
Neredesin? Ben de geliyorum buradan.
Gel neredesin?
Abi Red Tube'ye yayınlayacağım.
Gökhan neredesin? Ha gördüm.
Bak buradayım gel gel çaktırmadan gel.
Geliyorum geliyorum. <laughs> Gökhan abi de zombi gibi geliyor arkadan lan sikeyim.
Kaç kaç kaç. Çabuk.
Aa.
Atla atla atla.
Orada bir şey var.
Oha.
Gel gel gel.
Geldim. O gizli bölge lan burası herhalde.
Aynen.
Gavat koltuğu.
Kaçıyoruz.
Burnumu karıştıracağım şimdi. Aa.
Parmağıyla burnuna sokuyor.
Bu kıyafet ne lan böyle?
Lan nereden girdik nereden çıktık amına koyayım.
Tamam bak taş fırına bak.
Ben bunu BİM'den indirimde aldım abi.
Ha siktir.
Bak bunu böyle koyuyorsun tamam mı?
Ha siktir duvara da monte ediliyor lan.
Ha e, git E'ye bas ekmek pişir.
Ya hemen bu ne?
Ha siktir oha. Lahmacun yapacağım.
Yap bakayım.
Aa, ölüyorum.
beş yüz liralık lahmacun yapıyorum. Ananı sikeyim beş yüz liralık lahmacun yapıyorum.
Lahmacun beş lira.
Bak, Sana, gel.
Çiğ köfte. Ver baba oradan bir burger soslu bir çiğ köfte ver bize. Bak dürüm hazırlanıyor yazıyor burada. yedi saniye. <laughs> O ekmek hazır, ekmek hazır.
Oha çıktım lan.
Al, al, ekmek hazır al ye.
Oha çiğ köfte de çıktı.
Al babuş. Lan çiğ köfte mi kim yedi amına koyayım? Bir çiğ köfte mi yedi?
Ver oradan bana ya.
<laughs>
Dur ben, ben çiğ köfte yapalım.
Dur poniyi ek ekmekle besliyorum. Aa bu ne lan? Tantuni mi bu? Bu ne amına koyayım?
Dondurma.
Dondurma yiyorum dur.
Pilavcı abi pilavcı.
Hacı ben bir çilekli alayım şuradan bir. Al çilekli istedim çikolatalı geldi amına koyayım al ye. <laughs> Yiyor bir de.
Tam orospu çocuğu dondurması. <laughs>
Abi lan dürümüm hazır oha. Lan çok güzel H D duruyor.
Hacı, dur.
Radyo mu nerede lan?
Üstüne oturan. Üstüne oturan.
Aa.
Don, don, aa.
Lan metroya bağlandık. Metro F M.
Oha müziğe bak. Fade from desire.
Lan. Oha çalıyor H D. Bende de aynı müzik çalıyor.
Uf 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 Berk abi.
Fade from desire.
Na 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 na.
Kanka telif kapat.
Fakir Emre, Fakir Emre, Fakir Emre. Aa çay, çay içiyorum. Pide yiyorum, çay içiyorum. Tantuni makinesi havaya kaldırdı. Lan yanıyor lan bu adam yanıyor.
Gel şöyle uzaktan çek gel.
Ha.
Görüşmek üzere Salih abi.
Aa.
Buraları kapayın beyler. Kaos var.
Evet arkadaşlar bağış linkimiz. Lan aa.
Allah be.
Bağış linkimiz ekranda. <laughs> Kalisto. Spam yapma. Server yirmi iki kişi büyük ihtimal daha fazlasını kaldırmıyor şu anda. O yüzden. Amına koyayım aynayı ikizim sandım.
Otobüsleri alsanıza.
Kalisto'ya ban, ban geliyor birazdan.
Aa, Kalisto ban yiyecek misin? Gökhan Radan'a takılmışsın. Lan at buldum burada.
Of kaos ortamı ya.
Berk abinin en sakin ortamı budur.
Ne yapıyorsun lan?
Çok sakin.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada tek başına?
Of Bino Game, Bino Game yazmış biri.
Aha dur eşeği izliyorum. Eşek merdiven yapıyor. <laughs> Merdivene çıkamadı amına koyayım. <laughs> Gel gel çeketi çıkart.
Neresi?
Bu ne lan, yayla tuvaleti var burada amına koyayım, sıçacağım.
Abi koyuyorum.
Koy koy.
Koydum abi bak. Bu bu.
Bu çekyata bakıyorum.
Linkini de koydum.
Ben Linkini koydum.
Bakayım. Aa.
Yayla tuvaletine cıllatalım.
Abi kanalımın linkini buraya bırakıyorum.
Ya
Bırak bırak orayı bırak. Ama yakım çeşmenin suyu akıyor. Kapatsana oğlum, su boşa gidiyor orada.
Aa.
Arkadaşlar sunucu I P'si Discord sunucumuzda var.
Aa.
Sohbet kısmına koyduk. Hemen şöyle reklam koyuyorum, dur. Şunu da göstereyim hemen. Bak HyperX.
Abi o bendim ya.
Abi ben de koyayım bir tane.
Koy koy. Bu ne lan? Aa,
Adam yayın şeyi yapmış lan.
Amına koyayım.
Buradan ya.
Adam oturdu yerden yayını izliyor burada. Aa, Mehmet otuz yedi stüdyo yönetmeni diyor lan. Çalışıyor mu bu? Wire mod varmış lan sunucuda, şimdi fark ediyorum harbi. Uçağa bindim uçağa. Kapalı alanda uçağa bindik. Abi var ya, manyak kaos var. Etraf tam bir kaos şu an. Lan biri öldü, biri öldü. Ne oldu lan? Ne oluyor lan?
O ses ne amına koyayım ya.
Bir, birini fena girdiler ha.
Altıma sıçtım.
Aa dur, Çekyat'ın linki var burada bak. Bu Çekyat linki. Bu da kanal linki.
Yatın linkine bak.
Benim kanalım.
Ay.
Çünkü bu da benim linkim.
Şu da HyperX. <laughs> Arkada kim Beşer Esad çalıyor?
Abi abi beni çeker misin bir de? Abi beni çeker misin?
Aa bu ne lan? Tiyatro mu burası? Aa. Oğlum burada sahnemiz varmış ya bizim.
Oğlum burada bile kaos var ya.
<laughs> Aman Allah'ım neredeyim ben? Boklar fışkırıyor. Boklar fışkırıyor.
Berk abi bizim yarrağımız var.
<laughs>
Abi dışarıda büyük olay var ya.
Ah, beynim
Dışarıda mı? Ulan içeride kaos var. otuz kişi sikişiyor burada. Aa çay çay demlenmiş ha. Ananı sikeyim, server yarrağı yedi.
Beton yar... Beton... Bırak.
Server yarrağı yedi. Server kaldırmıyor.
Abi
Sunucu amı götü de atlar mı? Şu bak şu tır bokladı işte bak, bu tır buraya geldi. Bu kaza yaptı. Kaçıyorum dur. Ha aç, açık alana çıktık. Hop hemen subliminal mesaj.
Sinemanın ağzına sıçtınız ya vallahi billahi.
Sinemanın ağzı sikildi.
Berk abi benim kanalıma sen alıp abone olur musun peki hiç?
E, e, M C Dark gel Kastamonu Saat Kulesi'ne gel. Gel gel.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Gel gel. Al, al limanda eğildim bir de götüme sok şimdi.
<laughs> Amına koyayım.
Sizinle oyun oynamak için.
<laughs> Hani sikeyim.
Ya amına
Aa, bu ne lan? Amına koyayım, yine yine elden gidiyor. Gökhan hiçbir şey duyamıyorum.
Kanka çok kötü durumdayız.
Sunucu arttıkça kilitleniyor.
Sabır çöküyor.
Sabır çöküyor. Hocam bana şuradan bir taş blue versene ya. Aynen ho- hocam Aras Kargo. Aa bu ne lan, kırmızı paket kan oldu. Ne nedir var burada yine amına koyayım. Aa, a- arkada bak, kuş kafesinde gizli gizli sevişenler var. Yakaladık aha. Aha.
Ya Berk abi bunlar ne yapıyor ya?
Ya vay vay sen ne yapıyorsun orada ya? Yakalandık diyor. <laughs> Yakalandı. Pilavcı tezgahı açtım abuş, gel pilav gel. O Orkun Işıtmak pilavları var burada, gel. O, o Orkun Işıtmak pilavları var burada, gel. Ta- tavuk döner.
Hadi beyler challenge. Berk challenge yapıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Orkun Işıtmak abiye selamlar.
Ananı sikeyim.
Kanka çatıda hep çatıya en son gelen gay.
Hangi çatı lan?
İşte onu bul- bulman lazım.
E, çatıya en son gelen gay.
<laughs>
<laughs> Gidiyorum. Ben bir çatıya çıktım ama. Buldum.
Çatı.
Evet tamam.
Beton yarak çıkarmış biri.
Kanka kameralı şuradan kaosu izleyeceğim.
Berk abi beton yarağı hatırladın mı?
Şuna amına koyayım, beton yarak geçiyor önden.
O beton yarağı ben çıkarmıştım.
<laughs> Sikeyim.
Benden kaçamazsınız.
Aşağıdaki kaosu izliyorum.
Aa, kıllı kebap salonuna hoş geldiniz.
Aa, yazılı bir araba gidiyor oradan lan. Onu ne yazıyor onun götünde? LOL mu yazıyor?
Yazıyor ya.
Vici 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 ici vici bucu. İci vici vici.
Abi oyun o kadar H D ki bak anasının amından zoom yapıyorum. Lace gözüküyor, Ruffles gözüküyor. Görüyorsunuz mu? Ya bu search motoru çok güzel bir şey ya.
Uçuruyor ya.
Haribo falan var.
Aa,
Abi bu var ya mükemmel bir şey ya.
Benim üst komşu
Hyundai Accent Blue diyor birisi. Taksi çıkması amına koyayım oradan. Ah gel şeyin içine gir. Ba- bakkalın içine gir. Gel bakkala gir.
Bakkalın içine gireyim.
Gir girin bakkalın içine girin. Bakkalın içine girin.
Lan siktir git. Lan siktir git.
Dur şunu da çekeyim şuraya.
Aa, Serdar öyle vurma. Öyle vurma Serdar. Serdar öyle vurma. Aa,
<laughs> Sikeyim.
Nesi? Nesi?
Ah. O kadar çok kasıyor ki. Ananı sikeyim. Ah.
Bir poz
Ee, hapishane var. Kasıyor. Berk abi saat kulesine çok emek verdim. Emeği benze bana arkadaşlık atar mısın? Çok mutlu olurum. Mehmet otuz yedi. Mehmet otuz yedi bak. Elime arkadaşlık yazdım. Sana bırakıyorum.
otuz birci.
Aa!
Birciyim ben.
Aa!
Aa. Ananı sikeyim, çok iyi. Aa.
Ha, savaş gazisi gibi hissediyorum kendimi.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Elinize sağlık. Oh, yirmi altı kişiyle Vallahi herkese ah helal olsun.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı,
yirmi altı kişinin kargaşa bağırmasını yaşadık daha demin ve sağ çıktık. Bu önemli bir başarıydı. Hele heval söyle ya. Valla vay öldü amına koyayım, öldü amına koyayım.